Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 68 ve 69'u işleyeceğiz. Konumuz planlı yaşarım. Sizce planlı olmak ne demektir? Bence planlı olmak kişinin yapması gereken ve yapmak istedikleri şeyleri belirleyerek bunlara karar vermesi ve gün içerisinde bunlara ne kadar zaman ayıracağını kararlaştırarak kendisine düzenli bir an oluşturmasıdır. Böylelikle yapmak istedikleri şeyleri yapacak, sen de planına uyarak yapması gereken görev ve sorumlulukları aksamadan hayatına devam edebilecektir. Bu sayede hareket etmek insana zaman kazandırır ve insanı fark etmeden zaman kaybetmekten kurtarır. Bizler de gerek yazılı gerek düşünsel olarak birbirimizi planladığımız zaman zamanın ne kadar yeterli geldiğini ve birçok şeyi gün içerisinde sığdırabildiğimizi hayretle görürüz. Selin'in yaşadıklarını anlatan yarım bırakılmış hikayeyi aşağıdaki kelime ve kelime gruplarını kullanarak tamamlayınız. Oyun dede ziyaret planlı olmak öğretmen. Selin'in yaşadıkları. Selin okuldan eve geldiğinde çantasını odasına bıraktı. Okul kıyafetlerini çıkarttı, salona geçerek televizyonu açtı. Sevdiği çocuk programlarını seyretmeye başladı. Annesi, "Sevgili yavrum, bugün yapacağımız güzel bir ziyaret vardı, hatırladın mı?" diye sordu. Selen, "Program bittikten sonra gitsem olur mu?" dedi. Selen'in annesi tamam dedi ancak Selen bir yandan oyun oynayarak bir yandan da başka çizgi film kanalını izlemeye devam etti. Annesi Selen'in yanına gelerek onu öptü ve saati göstererek bir plan yapılması gerektiğini, yoksa hem okul hem ödevlerinin hem de dedesini ziyaret etmenin geç kalacağını ve dedesinin onu göremediği için çok, çok üzüleceğini söyledi. Selen zamanı fark etmediği için çok şaşırdı ve hızlıca hazırlandı. Bundan sonra kendisi de saate bakarak planlı olmaya ve dedesiyle buluşup zaman geçirdikten sonra öğretmenin verdiği ödevleri yapmaya karar verdi. Gerçekten de saate baktığı ve belirli planlamalar yaptığı zaman yapmak istediği bütün işleri yapabildiğini ve hiçbir şeyi aksamadığını şaşırarak gördü. Planlı olmanın önemini anlatan bir dörtlük yazınız. Plan her bir işini yerinde yapmaktır. Öncesinden düşünüp rahatça kalkmaktır. Yarını planlarsam hem oyun hem eğlence, hem de ödevin biter senin günün bitince.
Planlı olmak kişisel yaşamımıza nasıl katkıda bulunur? Planlı olmak hangi yaşta ve hangi işi yapıyorsak olalım bizlere büyük katkılar ve kolaylıklar sağlar. Plan sayesinde bir gün içerisinde neler yapabileceğimizi şaşkınlıkla görür ve daha önce yetmeyen zamanımızın nasıl yettiğini de fark ederek önemli olmanın önemini anlamış oluruz. Planlı olmak sayesinde oyun, eğlence gibi etkinliklerimizi yaparak hem de kişisel gelişimimiz için ödev yapma gibi şeyler, araştırma gibi her şeye vakit bulduğumuzu görecek ve böylece bir yandan eğlencemizden geri kalmayacak, aynı zamanda büyük başarılar elde edebileceğiz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.